Festivalimize hoş geldiniz.
Sana ne senin başkan?
Ayşe, katmer açar mısın?
Gel dürümü üstüne de baklavayı kendine gelsin.
Pekiştirmeleri bizim için büyük önem arz etmektedir. Avrupa'da yaşayan kardeşlerimizi uğurlamak
Kendilerini Gaziantep'li olarak nitelendirilen değerli hemşerilerimizle aramızdaki bu bağı güçlendirmeleri,
sevgilerimi, en kalbi muhabbetlerimi iletmek istiyorum. Yoğun selamlıyorum.
Merhabalar.
İmzalama sürecinde Hüseyin
9. Hemşehriler Dernekleri Festivali Gaziantep dışından göç edip bu güzel şehrimizde ikamet eden bütün değerli hemşehrilerimizin birliktelik içerisinde kutlamış olduğu bir festival. Biz de Vanlılar olarak bu festivale katılım sağladık. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Bütün dostlarımızla, bütün hemşehrilerimizle bir aradayız. Bunun da devamını diliyoruz. Herkese hoş geldiniz diyoruz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Standımızda ürünlerimizi tanıtıyoruz. Çok güzel bir festivaldeyiz. Çok mutluyuz. Güzel ve akıcı geçiyor, çok güzel geçiyor. Burada gastronomi şehri olarak çok güzel standlar var burada. Herkes birbirinden çeşit lezzetlerini tanıtıyor, ürünlerini tanıtıyor. Burada olmaktan çok mutluyuz. Çok güzel bir festival. Herkesi festival alanımıza bekliyoruz. Gaziantep halkı festivale çok yoğun bir ilgi gösteriyor ve bu ilgiden de çok memnunuz. Herkesi buraya festival alanına bekliyoruz.
Standımızda kurutmalıklarımızla meşhur olduğumuz için kurutmalıklarımızı sergiledik. Ezo gelin bebeğimiz bu şekilde satıma sunuldu. Nar ekşimiz bu şekilde standımıza koyuldu. Herkes ilgiyle bakıyor, alıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Kurutmalıklarımıza ilgi gösteriyor, biberlerimize ilgi gösteriyor. Şu an mevsim olduğu için nar ekşimize çok ilgi gösteriyorlar. Ezo gelin bebeğimiz onların çok dikkatini çektiği için özellikle ona bakıyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz.
Urfa merkezden geliyoruz. Derneğimizi desteklemeye geldik buraya. Ve yöremizin çiğ köftesi vazgeçilmemiz olan sıra gecelerimize yoğurdumuz çiğ köftemizi buraya misafirlerimize ikram etmeye geldik.
Nasıl festival nasıl geçiyor?
Halkası ilgisi çok güzel. Her şey çok güzel. Her şey çok güzel geçiyor. Her şey harika.
Burada Gaziantep'te bulunan bütün hemşerilerimizi en iyi şekilde temsil etme gayreti içerisindeyiz. Bu yıl 9.sü düzenlenen Hemşeri Dernekleri Festivali'nde yerimizi aldık. Çiğ köftemiz hazır, mırramız hazır. Bütün misafirlerimizi sizin aracılığınızla davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Bizleri birbirimize daha da yakınlaştırıyor.
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Vallahi. Eren eren abi.
İkramlarımız bulunmaktadır.